Size buranın ne anlama geldiğini anlatayım.
Lütfen, lütfen, lütfen memnun oluruz.
İstiyor musunuz? Peki, peki anlatayım o zaman. Bugün Ramazan Bayramı'nın, Ramazan'ın dün son günüydü. Bugün de Ramazan Bayramı'nın birinci günü.
Hı hı.
Bugün bayram olması gerekiyor. Bayramın sabahı namaz kılınıyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Bayram namazı diyoruz o namazın adına. Bizim köyümüz beş mahalle.
Hı hı.
Beş mahallenin halkı bayram sabahı şafak sökerken burada toplanıyorlar.
Hı hı.
Burası köyün orta yerinde Cuma Camisi olarak anılıyor.
İsmi de Cuma Camisi.
Cuma Camisi, evet.
Cuma günleri de buraya mı geliyorlar?
Beş mahallenin birlikteliğinin burada toplandığı Cuma Camisi burası. Cuma günleri burada namaz kılıyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda bayram namazlarını, Ramazan ve Kurban Bayramı namazlarını da burada kılıyoruz.
Çok iyi.
Burada toplanıyoruz.
Hı hı.
Bugün iki bin yirmi yılının Ramazan'ının, Ramazan Bayramı'nın ilk günü.
Hı hı.
Bu sabah burada namaz kılınması gerekiyor. Şu saatlerde namaz kılınması gerekiyor. Bayram namazı sabahın erken saatinde güneş doğarken.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama ne yazık ki şu anda namaz kılmak için biz üçümüzden gayrı hiç kimse burada bulunmuyor.
Bulunmuyor.
Öyle bir zaman yaşıyoruz ki Çin'den gelen adına virüs denen bir mikrop dünyaya yayıldı, dünyanın tamamına yayıldı.
Hı hı.
iki milyon insanı hasta etti. üç yüz otuz dört bin yedi yüz kişi de öldü.
üç yüz bin küsür değil mi? Hı hı.
Bu mikrobun yüzünden öldü ve dünya bir kabus yaşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii dünyanın yaşadığı kabusu Türkiye Cumhuriyeti Devleti de yaşıyor. Gölköy'ünde bizler de yaşıyoruz.
Hı hı.
Korunmak için topluluklar yapamıyoruz. Bir araya gelemiyoruz.
Hı hı.
İnsanlar birbirinden uzak kalmak zorunda.
Hı hı.
Dünyamız böyle bir gün yaşıyor. O bakımdan camiler kapandı. Türkiye'de kiliseler kapandı. Havralar kapandı.
Okullar kapandı.
Bütün ibadethaneler kapandı. Toplu namazlar artık kılınmıyor. Toplu ibadetler yapılmıyor. İşte gördüğünüz bu cami şu anda bomboş.
Hı hı. Hı hı.
Öyle bir gün yaşıyoruz.
Hı hı.
Bakalım ne zaman normal yaşamımıza dönebileceğiz? O da belli değil. Onu da bilemiyoruz.
iki bin yirmi yılında normal yaşamımıza dönebilir miyiz? Yine camiler açılır, namaz kılabilir miyiz camilerde? Kiliselerde ibadet yapabilir miyiz? Havralarda ibadet yapabilir miyiz?
Okullarımız açılabilir mi?
Cemevleri, cemevlerinde ibadet yapabilir miyiz? Bunları bilemiyoruz. Önümüz açık, ne kadar bu kabusu yaşamaya devam ederiz bilmiyorum. Sizin bilginiz var mı bu konuda? Siz ne dersiniz?
Ben insanoğlunun kendi normalini tekrardan oluşturabileceğini düşünüyorum. Bu süreçte evet çok olumsuz e, tarafından baktığımız zaman evet birbirimizden uzak kaldık, fiziksel mesafeler, ziyaretler ama aynı anda bir bilinç sürecidir de diye bakmak istiyorum ben daha olumlayarak.
Evet.
Ve bu bilinçle yaklaşırsak biz ve bunun da farkındalığına devam edersek e, bu süreci daha sağlıklı atlatabileceğimizi düşünüyorum.
Evet.
Bugüne kadar yeryüzünde e, insandan çok daha önce var olmuş virüslerden bahsediyoruz. Bu virüsün de onlardan biri olduğu söyleniyor. Belki de bizim nerede yanlış yaptık sorusunu sormamız için de insanoğluna bir fırsat oldu bu süreç.
Evet.
Her birimiz bizim için ne değerli, ne kıymetli, ne önemli onları anladık aslında. E, ibadetin mekanı olmaz, ben bunu hep söylerim.
Evet.
E, hangi e, din e, din için olursa olsun ibadetin, inancımızı, e, işte inandığımız yöntem ne olursa olsun mekan her yerdir aslında.
Tapınaklarda yapmak şartı yok demek istiyorsunuz değil mi?
Ya, aynen aynen mekan me- böyle düşünürsek aslında buranın boşluğunun hüzün yerine bize aynı zamanda da toplumsal bilinci de temsil ettiğini düşünüyorum ben.
Evet, tapınaklar şart değil. Evet. Evet. Evet.
Buradaki bu boşluğun, e, evet kalabalık olurdu her sene biz de görürdük ama e, bu sene buradaki bu boşluğun aynı anda ben bilinç, bu köyümüzün e, bilinci olarak da e, insanların bilinci olarak da görmek istiyorum.
Evet.
Öyle inanmak istiyorum.
Güzel ifadelendirdiniz. Ben sizin bu ifadenize şu katkıyı yapmak istiyorum müsaadenizle.
Buyurun lütfen, lütfen.
Ee, Hazreti Peygamber gök kubbenin altı ibadethanedir demiş.
Hı hı.
İbadet, ibadethane pahalı, böyle insanlara yük getirebilecek, külfet oluşturabilecek ibadethaneden yapmayı kaçının demiş.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir sözü var. O bakımdan o da çok önemli. Gerçekten her yer ibadethane. Gök kubbenin altında temiz olmak kaydıyla her yerde ibadet yapılma olasılığı var, imkanı var.
Hı hı. Ben
O bakımdan gerçi ibadethaneye aslında gerek de yok.
hı hı. Ben de hem sizin hocanız hem benim babam, e, köy enstitüsü mezunu babamızın e, bir sözünü Nokta olarak koymak istiyorum. E, inançlarımızdan, ibadetimizden bahsettik. Yaradan'a en büyük ibadet, Yaradan'ın verdiği aklı kullanmaktır kızım derdi.
Evet.
E, galiba biz de burada e, o ibadetimizi yerine getirmiş oluyoruz.
Evet.
Şu mekanımızın boş olması aklımızı kullanıyoruz anlamına geliyor.
Tabii.
Teşekkür ediyorum bu güzel sohbet için size.
Evet. Şunu da demek istediğinizi ben öyle anladım.
Hı hı. Buyurun.
Eğer aklımızı, fikrimizi, mantığımızı, ölçülerimizi iyi kullanabilirsek, dolayısıyla şeye de uyab, kurallara da harfiyen uyabilirsek, bu kabus sürecini kısaltacağız demek istediniz galiba, değil mi?
Hı hı. Tabii ki hem kısaltacağız hem de çok fazla yorulmadan geçeceğiz aslında bu süreçten.
Evet. Evet.
Çünkü e, bilim adamlarını, bilimin e, sesini dinlemek durumundayız. E, bilginin olduğu yerde korku olmaz derim ben hep. E, virüsten de korkumuza en büyük neden, korkmamızın en büyük nedenlerinden biri bilgi eksikliğimiz.
Evet.
E, bize çok güzel anlattılar aslında e, bilim adamlarımız. Bilim kurulunda çok değerli hocalarımız var. E, fiziksel mesafe şu anda bizim olduğumuz gibi, maskemizi takmak ve açık alanda mümkün olduğu kadar bir arada olmak koşuluyla e, bir sürü özlemimizi giderebiliyoruz, öyle değil mi?
Evet. Teşekkür ederim.
Ben de çok, ben de çok teşekkür ediyorum.
Aydınlandık. Sizden aydınlandık oldukça.
<laughs> Ben, ben de teşekkür ediyorum.
Gölköy'ün camisinin avlusunda bizi aydınlattınız.
Sizin ışığınız bizi aydınlatıyor zaten. Onun gölgesinde ne yapabilirsek yapmaya çalışıyoruz.
Teşekkürler. Sağ olun.